Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika. Şu kendi yerime şimdi geçtim. Arkadaşlar bugün yeni hesap açtım gördüğünüz üzere. Şuradan Brawl Pass'i de biriktirdim. Hadi bismillah başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Okun okun çıktı. 8 geldi. Çıkmadı maalesef. Yani çıkmaya da bilir çünkü şey de çıkmıştı. Yani Poco çıkmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. 58 ya. Niye 58 ya? 58. Aa, al işte. Çıkmadı yüzü. Barley'e verdim. Oo arkadaşlar Jacky çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Jacky çıkarttık. Çıkmadı dedim, çıktı lan. İki tane karakter çıkarttık. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane karakter, bir de şu skinini alalım Jessie'nin. Arkadaşlar mükemmel ya. Mükemmel çıktı abi, çıktı. Videodan önce bir taktik yapmıştım. İşe yaramış taktikti. Bir arkadaştan taktik yapmıştım. Arkadaşlar iki tane karakter çıktı gördüğünüz üzere. Jacky ve Jessie arkadaşlar. Biriyle oynayalım. Neyle oynayalım? İlk Jessie ile oynayalım bir.
Jess will fix it. Great spot.
Şu skinini yani pek sevmedim ama gene de skiniyle oynamak güzel bence. Arkadaşlar karakter çıktı. Ben çıkmayacak zannediyordum. Zaten o ücretsiz kutudan çıkacak diye biliyordum ben.
Where will I put my
Ama içime pek doğmamıştı çıkması. Şu oh my god diye bir OMG yapmış. O oh my god demek herhalde. Ya şunu bir alırsam tamam. Şuradan bir ha, tamam. Seni bir gel.
constructing?
Sen bir gel. Ya kanka bana gelme.
Technology wins.
<laughs> Abi bana gelme, bana gelme. Arkadaşlar bu robottan nefret ediyorum abi. Lan ultimin dolmasına çok az kaldı var ya. Neredesin? Aa, al, al. Bam. Al. Taretimi öldürdü lan. Artı 10 arkadaşlar. Niye sarılıyorsun? Niye sarılıyorsun ya? Niye sarılıyorsun?
Jackie. Arkadaşlar Jackie çıktı. Mükemmel ya. Abi 500 kupada Süper Ender çıktığında için iyi bence. Şanslı bu hesap. 500 kupada Süper Ender çıktı çünkü. İlk başlarda çıkmamıştı. Şu bir tane büyük mega kutu açtım arkadaşlar. Ondan Poco çıkmıştı sabah gündüz açtığımda Poco çıktı. Bundan da Jackie ve şey aldık. Mükemmel. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim yani. Gel lan buraya. El Primo, nefret ederim senden. Yani seviyorum da. Yapma kanka, yapma. Öleceğim öleceğim. Sana bir tek atalım El Primo ya. Senden bir kurtulmak istiyorum artık. Şöyle lan, yavaş oğlum yavaş. Öleceğim öleceğim. Kanka bak Poco. Poco'ları sevmiyorum zaten. Zaten 1300 1300 vuruyorum ben. Adam 700 700 800 800 600 600 öyle vuruyor arkadaşlar. Kötü bence. Poco'yu sevmeyenler like atsın diyecektim. Birinci olduk <laughs> direkt. Adam gitti gaz öldü. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane karakter çıkarttık. Ve bakın şu şeyden çıktı, kutu açılımı yapıyoruz. Gene yaptık zaten. Abi bu kutu açılımlarını çok sevdim. O yüzden her zaman yapmayı düşünüyorum. Yakında da gelebilir hatta. Şu altınlar bitti. Çünkü bir taktik yapmıştım. Taktiğim de işe yaradı. Teşekkürler ya. O taktiği yaptım ya. Bakın orada gibi bir şey bir şey diyordu. Ben yaptım oradaki şeyi. Taktiği. Kulüpten tekrar kendi kulübüme giriyorum arkadaşlar. Bu arada bu kulübe girmeyi unutmayın. F Y F Y arkadaşlar kulübün adı, bir de 1.7 arkadaşımın kulübü. Bir de buraya 2 yazıyorsunuz. Bunun biri var. O daha güçlü. Şuraya ezikler gelebiliyor yani. Kötü kupalı olanlar böyle 1000 kupa, 1200 kupa, böyle 500 kupa, 400 en kötü kupa olanlar gelebiliyor. Abi yanlışlıkla şeyi kestim ya. Her zaman yanlışlıkla mikrofonu kesiyorum. Siz görmüyorsunuz ama şurada mikrofon ve video kapat şeyleri var. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum onu.
Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyecektim de bir yer atasım var lan. Neyse sonra atarım. Ve arkadaşlar 500 kupayım 17'ye kadar geldim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun ve like atın. Bu Jacky ve Jessie'nin hatırına lütfen abone olun abi. Lütfen abi. Bak şu kutudan çıktı. Şuradaki kutudan çıktı. Mükemmel bir şekilde çıkarttık Jessie'yi de. Ay, <laughs> Jacky'yi de. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay. Like at.